Günaydın herkese. Evet, videomu başlatamadım bir türlü çünkü Neva Cennet sabahleyin süt süt diye tutturdu. Bir bardak süt içti. Şimdi de kahvaltısını yapıyor. Neva Cennet e, kaşık dökmesi yiyor. Afiyet olsun Neva Cennet. Çiçeğim. <laughs> Şöyle göstereyim size. Evet, pişiyorlar. Kaşık dökmeleri. Isırıp da yiyebilirsin. Hı hı. Isırıp da yiyebilirsin anneciğim.
Anne.
Efendim. Büyük mü? Hı hı, kocaman. Isırıp da yiyebilirsin.
Bebe.
Bebek. <laughs> Büyük, evet, büyük, kocaman. Isır da ye kızım. Hadi. Hadi ısır da ye çiçeğim. Birini koy, birini koy, birini koy, diğerini ye. Tabağına koy. Al bakalım. Hı. Hı hı, büyük, büyük. Böyle batırıp yiyebilirsin anneciğim. Al bakalım. Hı, al bakalım. Ballı. Al çiçeğim. Hı. Ballı kızım. Al. Ballı. Çok tatlı olmuş. Hı hı. Ayda da mı oldu? Al çiçeğim. Hı. Al bebeğim. Hı. Afiyet olsun. Tamam. Hı. Ye. Böyle böyle ballı ballı ye hadi. Hı. Hı. Böyle batır bala. Böyle batır. Hı. Balla ye. Al bebeğim. Bal. Evet kızım. Boğazına iyi gelir. Bal boğazına iyi gelir anneciğim. Hı. Al çiçeğim. Şundan batıralım. Hı. Böyle yiyelim. Evet, Neva Cennet karıştırıyor, çorba yapacak. Domates çorbası yapıyor kendisine, içecek. Değil mi kızım? Afiyetle. Hop hop dışarıya dışarı. Dışarı dökme. Sıcak mı? Soğumuştur anneciğim. İçebilirsin. Hı hı. Hı. Soğumuş mu anneciğim? Tamam, okuyalım. Kitap okuyalım. Sen çorbanı iç, ben de sana kitap okuyayım. Hı. Hı. Evet, içine birazcık da e, Neva Cennet'e sabah yaptığım kaşık dökmesinden koydum. Neva Cennet içiyor şimdi. Ben de kitap okuyacağım, tamam mı?
Hı hı. Afiyet olsun çiçeğim.
Gitti.
Hı hı.
Anne saya.
Afiyet olsun anneciğim.
Anne saya.
Afiyet olsun bir tanem.
Anne saya.
Afiyet olsun. Neva'ya kuru incir verdim şimdi. Havuç istedi, havuç verdim. Hmm, yemeği pişiyor. Uykudan uyandı. Bundan birazcık yedi yine. Ondan istedi.
Bu.
Hı, kemir. Neva acıktın mı?
Acı.
Evet. Neva Cennet şimdi akşam yemeğini yiyecek. Ekşili sulu köfte yaptım Neva'ya. Şimdi koy dökelim.
Dok. Dok.
Çok acıktı çünkü Neva parktan geldi. Elini yüzünü zor yıkadı. Birazcık hemen emdi. Tamam. Buna verelim soğusun, tamam mı?
Şaşım.
Bir tane köfteden koyalım. Bunlardan da koyalım mı Neva? Koyalım. Hı hı. Koyalım. Bunları parçalayayım böyle.
Kodu.
Böyle parçalayayım sana. Çok acıktın, tamam mı?
Acı.
Tamam acıktım. Ben bunlardan da koyayım. Dur. Bunlardan da koyayım. Suyundan da koyayım biraz. Bir tane daha köfteden koyayım böyle. Hı.
Oldu.
Dur. Oldu mu? Oldu mu? Böyle ezdireyim. Dur ezdireyim ezdireyim. Böyle ezdireyim. Sen bunu rahat rahat ye. Tamam mı? Suyundan da koyayım. Hı. Şimdi Neva'ya koydum. Evet. Afiyet olsun Neva Cennet. Dikkat et, sıcak mı acaba? Tamam. Soğumuştur. Hı hı. Yavaş yavaş ye. Hı hı. Üzerini değiştirmeme izin vermedi. Çünkü beş gibi çıktık. Saat şu an sekize çeyrek var. Sadece ben emdi gelince. Tutturdu yemekten önce emeceğim diye. Dişi çıkıyor Neva Cennet'in. Ama çok acıktığı için şu an yemeğini güzel yiyor. Çok şükür.
Childhood dreams. Oh, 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 our childhood dreams. These are our childhood dreams. It's how it used to be when we were kings and queens in our childhood dreams.